Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Gazze'nin kalıcı barışa doğru gitmesinde hazırlamış olduğu planın ikinci aşamasında iki devletle yakın çalışmayı gerçekleştireceğini artık açıkça belirtiyor. Bunlardan biri Katar, öbürü Türkiye. Kuşkusuz Mısır'ın da çok büyük katkıları olacaktır. Bu çerçevede baktığınız zaman İsrail'den sürekli bir duman çıkıyor. Bir kızışma var, bir şey var. Mesela eski başbakanlardan Bennett bugün X'te bir şey yayınladı, mesaj. Yani bazen siyasi fanatizmin ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. Mesela diyor ki Hamas'ın diyor en coşkulu diyor destekçileri olan Katar ve Türkiye'ye Gazze'nin kapısını nasıl açtık? Ya bizim coşkulu moşkulu bir şeyimiz yok. Biz sadece adamlarla bölge ülkesi olarak ilişki kurarak bak bugünleri yaratmışız. Yani böyle de bir durum var. Ve İsrail'deki güvenilir kaynaklar esasında bir tehlikeye dikkat çekiyor. O da şu. İsrail ordusunun üst düzey komuta konseyi ve generallerinin tıpkı faşist, ırkçı Bezalel Smotrich ve Itamar Ben-Gvir gibi politikacıların görüşleri doğrultusunda İsrail ordusunun bu aşamada Gazze'den çekilmesine karşı olduklarını duyurdular. Yani güvenilir kaynaklara atfen verilen haberlerde gerçekten İsrail ordusunun biz ne yapıyoruz? Daha henüz Hamas'ın silahsızlanması bile başlamamışken orduyu nasıl geri çekeriz? Ve bir Amerikalı generalin komutasındaki uluslararası bir askeri güce İsrail'in güvenliğini nasıl emanet ederiz yönünde çok ciddi bir siyasilere görüş bildirdiği ifade ediliyor. Zaten Benjamin Netanyahu ciddi bir zorluk içinde. Çünkü kabinesini, koalisyonunu eğer ayakta tutamazsa ülke erken seçime gidecek. Zaten erken seçim yapılırsa Benjamin Netanyahu'nun bu oyları almasının imkanı olmadığını kendisi de biliyor. Üstelik artık yaşlanıyor. Sağlık durumu ne kadar iyi o da ayrı bir tartışma konusu. Neyse, iki yanında iki adam oturuyor. Daha önce de söyledim. Biri Bezalel Smotrich Maliye Bakanı, öbürü Itamar Ben-Gvir Ulusal Güvenlik Bakanı. Bu ikisi de faşist. Bırakın İsrail ordusunun çekilmesini. Bırakın onu.
Ülkenin yani Gazze'nin kuzeyinde resmen bir işgal bölgesi oluşturulup oralara Yahudi yerleşimciliği yerleştirilmesini istiyorlar. Bırakın yani ve resmen Itamar Ben-Gvir yaptığı son açıklamada dedi ki ben Trump tanımam. Bu barış planını derhal yırtın atın dedi. Biz dedi gerekeni yapalım dedi. Böyle de bir durum var. Bu durumu da Amerika Birleşik Devletleri tabii ki <clears throat> izliyor. Ve hatta Bezalel Smotrich dedi ki Kiryat Gat diye bir yer var. Orada Amerikan liderliğindeki Sivil Asker Koordinasyon Merkezi'nin derhal kapatılmasını istiyoruz dedi. Sonra Itamar Ben-Gvir gitti yine Amerikalılarla ilgili ve Birleşmiş Milletler'le ilgili bir yerin yıkımını gerçekleştirdi. Yani şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Savaş isteyen koca bir grup var. Yani hem siyasi hem askeri açıdan İsrail net olarak bu tür faşist grupların ve radikal generallerin kontrolü altında gibi gözüküyor. Gazze bize ait ve onun geleceği bizim geleceğimizi diğer herkesten daha fazla etkileyecek diyor Smotrich. Aynı şeyleri Itamar Ben-Gvir de şey yapıyor. Kabine toplantısından sonra Benjamin Netanyahu etrafını yatıştırmak için çıktı, dedi ki ben dedi Amerikan yönetimine net olarak mesajı yolladım. Burada kurulacak istikrar gücüne dedi Türkiye ve Katar'ın dedi asla ve asla askerleri gelemez dedi. Şimdi tabii bunu demesinin birçok nedeni var ama şimdi anlıyoruz ki kendi ordusu çekilmek istemiyor. Ve kendi ordusu oradayken Türk askeri oraya gelirse, Katar askerini önemsemiyorum. Türk askeri oraya gelirse çok ciddi bir mesele var. Çatışma merkezine dönüşür Gazze kısa bir zaman sonra. Çünkü bunlar fanatik. Fanatik oldukları için mutlaka ama mutlaka oradaki Türk askeri varlığına bulaşacak bir durum var. Ve İsrail Gazetesi Haaretz'in dünkü bir haberine dikkat çekiyor güvenlik kaynakları. Amerikan Başkanı Trump'ın sivil altyapının geliştirilmesi ve <laughs> yüksek binalar yapılması, gökdelenler düşünüyor Amerikan Başkanı. Yeni Gazze vizyonu hani böyle emlakçı olarak da düşünüyor. Ama güvenlik anlayışları arasında uçurum var diyor İsrail'in. Çünkü bu planlar İsrail ordusunun yeni savunma konseptiyle uyumlu değil. Örneğin Yeni Gazze'de güneydeki yerleşim yerleri ve İsrail ordusunun mevzilerini gören yüksek katlı kuleler inşa etme planları var. Bu güvenlik açısından düşünülemez ve bölgedeki kasabalara ve sahadaki güçlere doğrudan tehdit oluşturacaktır diyor.
Amerika şunu anlayamıyorlar belki de. Belki biz anladık, onlar anlayamıyorlar belki de ama benim gördüğüm kadarıyla Gazze hem Filistin'den hem İsrail'den kopacak. Yani öyle bir şeye doğru gidiyor orası. Amerika el koyuyor oraya ve uzun süre el koymayı planlıyor. Multimilyon dolarlık yatırımlar vesaire. Buradan Filistin'e nasıl bir pay düşer onu da bilemiyoruz. Yüksek rütbeli bir subay, general, The Jerusalem Post'a yaptığı açıklamada kimse Hamas'ı silahsızlandırmayacak. Özellikle de Hamas'ın hali hazırda kontrol ettiği ve yeni Gazze inşa edildikten sonra kontrol etmeye devam edeceği eski Gazze'de uluslararası güçlerin bunu yapacağı varsayımı kesinlikle yanlıştır diyor. Büyük bir kilitlenmeye doğru gidiliyor. <clears throat> Ama bu arada gelen bilgiler Türkiye'nin özellikle Gazze'ye ayak basmakta kararlı olduğunu da gösteriyor. Yani ben buraya imza attım. Hamas'a o kadar güvence verdim. Ben yoksam Filistin, bu Filistin derken Hamas'tan bahsediyoruz. Ben yoksam, yani Türk askeri yoksa Hamas bu uygulamanın devamını getiremez yönünde bir dizi bilgi Amerikan tarafına aktarılmış durumda. Hareketli bir dönem. Hoşça kalın.